Güneş doğacak, rüya bitecek, sen gideceksin ve ben öleceğim. Her gidiş tozlu olacak kalana, sen susacaksın, renkler solacak ve ben öleceğim. Adım adım bitecek bahar, çiçekler ölecek, sen göz kırpacaksın, kış gelecek, ben öleceğim. Bir kar havası gelecek telaşlı şehre. İnsanlar koşacak aceleyle, ıslanacak tüm yollar. Fazla uzaklaşacaksın, soğuyacak bütün sokaklar. Gece alacak bulutları, yürümeyeceğiz birlikte, yalnızlık yağacak geceden, sen durduracaksın dünyayı ve ben öleceğim. Yüzlerce şarkı çalacak, binlerce kez susacak herkes. Bitmeyecek hiçbir yolculuk. Film olacak her resim ve yalnızlığıma dokunacak ellerin, ben öleceğim. Ama sen ardına bakma, gözüm değerse ben öleceğim. Sakın ağlama, çünkü sen ağlarsan ben öleceğim.